Sesini kaydet.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süpürge aldık. Süpürge açılımı yapacağız. İşte neredeyse benim kadar. Markası Vestel. Tamam, şimdi açıp süpürgeyi size göstereceğiz.
Ben götüreyim.
Hayır, açıyoruz açıyoruz. Sen çöpleri tut.
Aslında benim çöpleri elime var. Benim elime. Ha. Al bunu ver dedim. Al benim.
Arkadaşlar.
Aç aç aç. Aç aç.
Burayı açmayacakmışım. Ah, gelmiyor içinden. Babamdan herhalde yardım almam lazım çünkü içinden gelmiyor. Hemen babamı götürüyorum.
Var sırasına. Dur, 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 dur. Arkadaşlar pişi çıktı.
Arkadaşlar fişi çıktı. Çekiyorum.
Hayır, öyle değil. Öyle kutuyu çek. Tek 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 parçaları göster.
Çektik. İlk önce şöyle parçamız çıktı. Böyle. İkinci parçamız. Keşke şu poşeti popitli olsaydı.
Popitli olsa.
Böyle bir tane parçamız var. Daha yeni aldık.
Evet arkadaşlar.
Bu poşetin içinde bir malzeme var.
Tık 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 tık. Ana.
Bir de bir tane böyle parçamız var.
O neymiş be?
Böyle basılı mı tutacağız süpürgeyi çalıştırırken yoksa böyle işte böyle bir şey. Bir tane de şöyle bir tane var.
Galiba bu içine çekiyor arkadaşlar şöyle.
Oo, bu ne ya? Çıktı. Arkadaşlar duvar askısıymış. Şimdi diğer malzeme çok büyük. Ah.
Neyse,
Motor. Sapasağlam. Ah. Bu da süpürge yer. Ah. Bir tane daha var.
Elif. Poşette bir şey yapma. Sen oraya.
Bunu herkes biliyor.
Bunları burada buraya.
Reklamları da var tabii.
Şimdi korkma.
Baba çöpe atıyor.
Hayır, hayır,
Ah, bu ne ya?
oraya değil, oraya değil.
Arkadaşlar telefon herhalde. <laughs> Telefon herhalde bu. Poşet de açılmıyor.
Gitme.
Oğlum nasıl açılmayan poşet yapmışlar. Ah. Bu ne? Telefon mu? Neyse telefona benzeyen bir şey.
Tamam,
Şarjlı.
tamam. Başka?
Arkadaşlar bu da dev poşeti.
Tamam.
Aa, bir tane daha var. Hatta iki tane.
Açma. Açmıyor. Dur.
Bu vida, o yüzden açmıyorum. Dökülür dökülür. Bu da şimdi buna bakalım, buna bakalım, buna bakalım, buna bakalım.
Tamam. Dur.
Dur dur. Sanki kulaktan kulağa oynuyoruz arkadaşlar. Babam söylüyor, Selim de bana söylüyor, ben de söylüyorum. Ne oldu?
Videoyu nasıl durduruyoruz? Basayım mı buraya?
Hayır, daha yapacağız süpürgeyi arkadaşlar.
Ortaya.
Bir de burada.
Dur.
Dur dur. Tamam, durduruyorum.
Dur. Dur. Dur.
Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.